Bugün bize incelememiz için gönderdiğiniz metinler e, sanki hepimizin aklındaki o büyük soruyla başlıyor gibi.
Hangi soruyla?
İç dünyamda bir düzen ararken dışarıdaki dünya neden bu kadar kaotik? Ya da tam tersi.
Evet.
Dışarıdaki o koşturmacaya yetişmeye çalışırken içimiz neden darmadağın oluyor? İşte kaynaklar diyor ki bu ikisi aslında aynı madalyonun iki yüzü.
Kesinlikle.
Ve birini düzeltmeden diğerini anlamak neredeyse imkansız. Bugün bu iki dünya arasındaki o gizli bağlantıyı, o köprüyü biraz deşifre etmeye çalışacağız.
Bu madalyonun iki yüzü benzetmesi tam oturdu. Metinlerin ana tezi de bu zaten.
Öyle mi?
Tabii, insanı diğer tüm varlıklardan ayıran şeyin bu iki alemi aynı anda içinde barındırması ve e, ikisi üzerinde de etki sahibi olabilmesi olduğunu söylüyor.
Yani bir yanda içimiz
Dipsiz bir iç dünya var. Diğer yanda ise dokunduğumuz, gördüğümüz, yani parçası olduğumuz fiziksel bir evren.
Ve bu ikisi bir araya gelince işte o zaman kaynakların altını çizdiği o üç kelime ortaya çıkıyor. Marifet, hikmet ve en önemlisi sorumluluk. Marifet, hikmet ve sorumluluk.
Yani anlama yeteneği, anladığını doğru kullanma bilgeliği ve bunun getirdiği sorumluluk. Bu üçü bugünkü sohbetimizin temel direkleri olacak diyebiliriz.
Peki o zaman ilk direkten başlayalım, iç dünya. Metinler iç dünyamızı e, sürekli akan bir nehre benzetiyor.
Kontrol edilemeyen bir nehir.
Evet, içinde düşünceler, arzular, öfkeler, sevinçler, ne ararsanız var ve diyor ki bu akışı durduramazsınız ama yönlendirebilirsiniz.
İşte kilit nokta bu. Yönlendirmek.
Bu kulağa hoş geliyor ama bir yandan da çok zor. Yani öfke gibi, kıskançlık gibi güçlü bir duygu selini nasıl yönlendirebiliriz ki? İşte tam bu noktada metinler karşımıza çok kilit bir kavram çıkarıyor.
Ene.
Ene, yani benlik ya da daha popüler tabiriyle ego.
Evet ve metinlerin eneye yaklaşımı gerçekten şaşırtıcı. Yani genelde popüler psikolojide egoyu susturulması gereken bir düşman gibi görürüz, değil mi?
Kesinlikle yok edilmesi gereken bir şey gibi.
Ama buradaki kaynaklar onu bir düşman olarak değil, bir, bir ölçüm aleti olarak tanımlıyor. Tıpkı bir termometre gibi.
Termometre mi? Nasıl yani?
Termometrenin kendi sıcaklığı yoktur ya, sadece odanın sıcaklığını gösterir. İşte ene de kendi başına bir amaç değil, daha büyük bir hakikati anlamak için bir başlangıç noktası, bir referans birimi.
Hmm.
Kendi sınırlı gücümüzü fark ettiğimizde sonsuz bir gücün varlığını anlıyoruz. Kendi acizliğimizi gördüğümüzde mutlak bir kudreti hissediyoruz. Bu yüzden metin, ene bir anahtardır diyor.
Bir saniye, bu ilginç bir paradoks. Yani ben demekten yola çıkıp benden daha büyük bir şeye ulaşmak. Bu egonun bizi genellikle kör ettiği fikriyle çelişiyor gibi.
Evet, çelişiyor gibi duruyor.
Metin bu çelişkiyi nasıl aşıyor? Yani bu anahtarı doğru yuvaya nasıl sokacağız?
Harika bir soru.
Metin bu paradoksu terbiye ve eğitim kavramlarıyla aşıyor. Elimizdeki öfke, zeka, arzu gibi duyguları birer ham madde olarak görüyor.
Ham madde. Ne iyi ne de kötü yani.
Aynen öyle. Sadece bir potansiyel. Mesela öfke, doğru yönlendirilirse zulme karşı bir dirence dönüşebilir ama yanlış yönlendirilirse yıkıcı bir şiddete.
Anladım. İşte iç eğitim bu ham maddeleri bir heykeltıraşın mermeri yontması gibi işlemektir. Bu da bizi metindeki o kilit cümleye getiriyor. Mükemmellik bir heves değil bir yolculuktur. Bu cümle bana yeni bir dil öğrenmeyi hatırlattı. Başta büyük bir hevesle başlıyorsun, bir ayda çözerim diyorsun.
Evet, evet.
Ama asıl ilerleme o sıkıcı, her gün tekrarlanan, kimsenin görmediği pratiklerde saklı. Metin de erdemleri böyle bir kas antrenmanı gibi mi görüyor? Adalet, sabır gibi seyler.
Kesinlikle. Tam olarak bu. Tek bir adaletli davranış sizi adil yapmaz ama yüzlerce küçük seçimde adaleti gözetmek o adalet kasınızı geliştirir.
Ve karakterin bir parçası haline getirir.
Aynen öyle. Bu yolculuk sabır ister, süreklilik ister. Bir anda aydınlanma beklemek yerine her gün biraz daha iyiye gitme çabasıdır metnin bahsettiği şey.
Tamam, iç dünyayı bir nehir gibi yönlendirme fikrini anladım. Ama bu biraz içe dönük bir durum gibi durmuyor mu? Yani ben içimde bir zen ustası oldum diyelim, dışarıdaki dünyanın bundan haberi var mı?
Olmaz mı?
Metinler bu içsel yolculuğu dış dünyaya nasıl bağlıyor?
İşte burası madalyonun diğer yüzüne geçtiğimiz yer. Metinler bu içsel yolculuğun nihai test alanının dış dünya olduğunu söylüyor ve dış dünyayı da müthiş bir metaforla tanımlıyor.
Neymiş o metafor?
Önümüze serilmiş dev bir kitap.
Dış dünyayı bir kitap olarak görmek. Bunu biraz daha açalım mı? Çünkü bir kitap okunmak için vardır. Yani metin, doğanın, evrenin bize sürekli bir şeyler söylediğini mi ima ediyor?
Tam olarak bunu ima ediyor.
Peki bu mesaj nerede? Kelimelerle mi yazılmış? Hayır, mesaj kelimelerde değil, sistemin kendisinde gizli. Kitabın anlattığı şey uyum ve amaç. Kaynaklar diyor ki, etrafınıza bir bakın. Baktık.
En küçük atomdan en büyük galaksiye kendi görevini kusursuz bir teslimiyetle yapar.
Bu kusursuz düzen, bu büyük senfoni.
Evet, bu senfoni insana kendi potansiyelini gösteriyor ve aynı zamanda ne kadar aykırı bir notaya basabildiğini de.
Yani doğadaki bu mükemmel düzen, insan için bir tür ayna görevi mi görüyor? Bak, evren böyle işliyor, peki ya sen, der gibi.
Aynen öyle ve bu ayna bize o eşsiz konumumuzu hatırlatıyor.
Biz hem bu doğanın bir parçasıyız, hem de onu bilinçli olarak dönüştürme iradesine sahibiz.
Bu da bize diğer hiçbir varlıkta olmayan bir şey veriyor.
Bir seçme yeteneği veriyor. Ancak bu yetenek devasa bir sorumluluk getiriyor. Metnin dediği gibi bir kaplan avlanırken iyi ile kötü arasında seçim yapmaz, içgüdüsüyle hareket eder. Ama insan yapar.
Ve her seçiminden de sorumludur.
İşte burada ikinci anahtar kavramımız devreye giriyor. Hani içimizdeki ene bir anahtardı ya, dışımızdaki en küçük parçacık olan zerre ise bir mühürdür diyor metin.
Evet. Anahtar ve mühür. Bu ikisi nasıl birleşiyor? Kulağa biraz şifreli geliyor.
Öyle aslında. Şifre şu, iç dünyanda terbiye ettiğin o ene anahtarıyla dış dünyaya baktığında en küçük bir atomun, yani zerrenin üzerindeki o ilahi mührü görebilirsin, o kusursuz sanatı ve amacı.
Kesinlikle. Kendi içindeki düzen arayışın, evrendeki düzeni fark etmeni sağlar. Kendi içindeki anlam arayışın, bir su damlasındaki anlamı görmene yardımcı olur. Anahtar olmadan mühür bir şey ifade etmez. Mühür olmadan da anahtarın açacak bir kapısı olmaz. Peki, tamam. İçeride bir anahtarımız var, dışarıda da okunmayı bekleyen bir mühür. Ama hala aradaki o somut bağlantıyı, o köprüyü tam kuramadım. Ben içimde öfkemi yendiğimde bunun dışarıdaki çevre kirliliğine nasıl bir etkisi olabilir ki? Metinler o köprünün adını çok net koyuyor. Öz denetim ve bilinç. Öz denetim ve bilinç. Ve bu köprünün nasıl işlediğini de sizin sorduğunuz soruyu doğrudan cevaplayan inanılmaz güçlü bir cümleyle açıklıyor. Zihin kirliliği, çevre kirliliğini doğurur. Bu çok iddialı bir cümle. Zihin kirliliği, çevre kirliliğini doğurur. Bunu biraz somutlaştıralım. Günlük hayatta bunu nerede görüyoruz?
Her yerde.
Mesela trafikte sabırsız, öfkeli bir sürücünün, yani iç kirliliğin etrafına tehlike saçan bir kaosa, dış kirliliğe neden olması gibi mi?
Bu mükemmel bir örnek. Daha da ileri götürelim. İç dünyası hırsla, açgözlülükle dolu bir şirket yöneticisini düşünün.
Evet.
Bu zihin kirliliği nehre bırakılan zehirli atıklar olarak somutlaşabilir. Veya sosyal medya. Kıskançlık ve nefretle dolu bir zihin, yazdığı yorumlarla dijital ortamı zehirli bir çöplüğe çevirir.
Tersi de geçerli o zaman.
Tabii ki. İç dünyası temiz, huzurlu bir insanın yaşadığı ev, bahçesi, hatta çalışma masası bile bir düzen ve güzellik yansıtır. İçeride ne varsa dışarıya o sızar, kaçınılmaz olarak.
Yani aslında her gün yaptığımız en küçük seçimlerle bile bu köprüden sürekli geçiyoruz.
Metinlerde bunu destekleyen bir benzetme daha vardı. Hayat bir kompozisyon gibidir diyordu.
Evet, bu analoji her şeyi birbirine bağlıyor. Diyor ki, her gün önümüze boş bir sayfa konuyor ve biz o sayfaya kendi hayat kompozisyonumuzu yazıyoruz. Kalem biziz.
Kullandığımız mürekkep de seçimlerimiz.
Aynen.
Ve metinler bu mürekkepleri ikiye ayırıyor. Sevgi, adalet, merhamet gibi beyaz ilkeler ve nefret, bencillik, kibir gibi kara ilkeler.
Tam olarak öyle. Hangi renkleri kullanacağımız tamamen bize bağlı. Günün sonunda ortaya çıkan kompozisyonun sorumluluğu da, sonuçları da bize ait.
Çirkin bir kompozisyon yazıp ama sayfa kötüydü deme lüksümüz yok yani.
<laughs> Yok maalesef. Öyleyse toparlayacak olursak, bize ilettiğiniz bu kaynakların ana fikri şu. İnsan ancak iç dünyasında o nehri doğru yönlendirmeyi öğrendiğinde ve bu seçimi dış dünyadaki eylemlerine yansıttığında gerçek bir şaheser oluyor. Evet, tam olarak bu.
Sohbetin başındaki o saray metaforuna dönersek, saraylar yıkılır, beden toprağa döner. Ama insanın o kompozisyona yazdığı, iç dünyasında büyüttüğü erdemler kalıcıdır.
Kesinlikle. Ve isterseniz metnin en güçlü, en sarsıcı sonuç cümlesiyle bitirelim.
Lütfen.
Çünkü yalnız arınmış benlikler dünyayı arındırabilir.
Vay.
Bu cümlenin üzerinde gerçekten düşünmek gerekiyor. Değişimin önce içeride, o en mahrem alanda başladığını ama asla orada kalmadığını söylüyor.
Yani içeride yakılan o küçük ışık.
Dalga dalga yayılarak eninde sonunda tüm dünyayı etkileme potansiyeli taşıdığını hatırlatıyor. Bu hem çok umut verici hem de omuzlarımıza büyük bir sorumluluk yükleyen bir çağrı.
Metinler hayatı beyaz ve kara ilkelerle yazılan bir kompozisyona benzetiyor. Peki sizin bugünkü kompozisyonunuzda hangi renkler daha baskındı? Ve yarın o boş sayfaya hangi renkte, küçücük bile olsa yeni bir fırça darbesi eklemeyi seçerdiniz?